Arkadaşlar aracımız e, iki bin on üç model e, bir altı Edition paket L P G ve benzinli versiyon arkadaşlar. Aracımızda lansman renk olarak gece mavisi bir rengi var. Hani özel bir renk aracımız. Hani donanım olarak da dört cam otomatik, dört adet e, airbag, klima versiyonu var. Elektrikli aynalar var. Ee, arkadaşım da araba hastası kendisi, abisi de kendisi de plakaya kadar özel aldılar arkadaşlar. Ee, Mert Onur Aygün isimli bir plaka aldılar. Abisinin ismini aldılar. Arkadaşım gitti buna iki yüz yirmi beşe kırk on sekiz jant lastik aldı. Başaran coilover var önlerde. Daha da bu araba yerle birdi, yerdeydi. Ben dedim bunu kaldır dedim. Arabaya yazık ediyorsun dedim. Arabayı güzelce kaldırdılar. Gittiler üç M'in e, üç numaralı çizilmez cam filmini yaptılar. Gece arabanın içi zindan zaten gözükmüyor. Gittiler yarasa ayna kapağı aldılar. Hani arabaya bayağı para harcadılar. Bunlar da benim gibi bayağı hastalar. Normalde kış olduğu için bu arabayı yıkamıyorlar. Hani yoksa davlumbaz işleri, lastikleri hep full yağ içinde. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar içine dışına. Aracımızda Tesla ekran var. Double tape yaptılar. Klima var zaten. beş ileri şanzıman. Deri direksiyon, fonksiyonel direksiyon var aracımızda. Şöyle arkasına da bakabilirsiniz. Arabamız Opel'in hani Astra, Corsa, hani arkaları hiçbir zaman e, küçük değil. Arkaları her zaman geniş kasa bunlar. Hani gençlere her zaman uyan bir araba arkadaşlar. Hani yorgun bir arabalar da değil. Hani Opel arabası, Corsa, işte Opel'de bir yediden biraz uzak durun. Hani yanlış anlamayın, bir yedileri çok yoruyorlar motorlarını. Hani bir dört konfort alın, yazılım attırın, o şekilde binin. Benzinli versiyonu her zaman daha iyi. Şöyle bagaj genişliğimize bakalım. Aracımızda zaten ses sistemi var. Amfi de var. Woofer'ı bir tamire yollamıştı arkadaşım. Hani arabadaki lastik parlatıcısına kadar Chivas arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Bunlar da bayağı araba delisi diyeyim. Bayağı arabayı seviyorlar. Hani aracımızda değişen olmayıp bir iki parça bel altında lokal boyalar var. Ufak tefek. Hani geri görüş park sensörlerine kadar, şöyle geri görüş kamerasına kadar her şeyi kendileri yaptırdı bu arabaya. Kilometresi daha yüz yetmiş iki bin kilometrede. İlk sahibinden aldılar bildiğim kadarıyla. Hani değişen yok, hasar kaydı yok arabada. Hani ufak tefek çizikten dolayı lokal boyalar var. O da lansman renk olarak boya tutmuyor bazılarında. Ama bu arabayı yapan usta güzel yapmış. Hani bir iki parçasını güzel boyamış. Hiçbir sıkıntısı yok arabanın. Hani benzin ve L P G'de de şu şekilde uyumlu bir araba. Hani motor ikazı falan vermiyor Opel'in. Hani Passat, Jetta gibi motor ikazı vermiyor. L P G'de falan uyumlu Opel arabası. Hani motor olarak da sağlıklı bir araba. Çekiş olarak da güzel bir araba. Şöyle içine de bakabilirsiniz. Şöyle bakın. Şimdi kış olduğu için için dışını yıkamıyorlar. Yoksa arabanın içi dışı çok temiz oluyor.
Makyajlı kasa bir araba. Ee, daha yeni L E D Xenon, buz mavisi, Amerikan Parkı'na kadar her şeyin daha yeni yaptırdı. Tek eksiği ben dedim arkadaşlar, bu arabaya A P P plaka lazım dedim. A P P plaka yaptıracağız bakalım. Zaten bu haftadan sonra bunu garaja çekecekler. Hani kış lastiğiydi, şuydu buydu, bu arabalar biraz daha spor olduğu için garajda güzelce bunu temizleyip kapatacaklar. Yazında tam piyasa arabası yapacaklar inşallah. Zaten benim arkadaşım Kaan Aygün ismi. Abisi de Mert Onur Aygün. Kendisi hem jandarma işiyle uğraşıyor hem de araba hastaları biraz. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar araca. Hani daha yapılacak ne özelliği var? Eğer hani bilmediğim bir özelliği de varsa beni yorumlarda uyarabilirsiniz. Sizden rica ediyorum. Hani şu özelliği var bu arabaların, bu özelliği var diye. Ama benzinli ve L P G'li Opel Corsa, Opel Astra'dan korkmayın. J kasa makyajlı bir kasa ve güzel bir kasa. Fiyatı olarak da güzel. Hani arabanın donanımı olarak da güzel. Daha yapılacak bana kalırsa bir şey yok. Hani yazın belki önleri biraz daha indirttirebilir. Ufak tefek tampondaki çizikleri onarabilir. Seramik pastacılığa yaptırabilir. Başka bir şey yok. Bir de woofer koyacak bu arabaya. Hani sizden ricam arkadaşlar abone olup kanalı beğenmeniz. Hani yirmi beş bin yirmi altı bin izlenmemiz var ama hala kanalı beğenip, e, abone olmuyorsunuz. Hani daha böyle arabaların gelmesini istiyorsanız YouTube'da benim, e, yorumların altına yazın. Hani şu araba var, çekime gelir misiniz rica ediyorum falan deyin. Sıkıntı yok. Çekime de geliriz, her şeyi de yaparız. Hani sizden ricam videoyu beğenip kanala abone olmanız arkadaşlar. Sizden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.